Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey parkına geldik, su parkına geldik. Mayolarımı falan da aldım. Bildiğiniz su parkına geldik. Burada bayağı havuz falan var. Benim param var. Para çekmeden gireceğim. Bu sefer hazırlıklı geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bu arada bana hatırlatın ara sıra çöp olan yerlerde. Çantama atın, çantana atma diye. Değil mi? <laughs> Ne söylediğinizin farkında değilim. Evet. Tamam, şimdi ben parayı vereceğim. Buradan bir tane bilet alacağım. Bileti nereye veriyorum şimdi bakayım. Bileti abiye veriyormuşuz. Arkadaşlar. Bileti bu adama veriyoruz. Şimdi bileti, paramı çıkartayım hemen de. Paramı çıkartmadan önce bir telefonumu çıkartayım. Heh, para, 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 para. Her yeri dağıttım. Evet. Şimdi bunu buraya atıyorum. Atsana da. Zaten at. Ama benden neyse siz bana verin. Tamam, ben aldım hemen. Şöyle biletimi aldım. Bileti abiye verelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi böyle bir yer. Böyle bir su parkı. Burada şemsiye unutmuşlar. Kim unuttu acaba? Şimdi burası yapma yeri. Burası yıkanma yeri. Burası da şey yeri. Giyinme yeri. Bak. Şimdi ben burada giyinip geliyorum. Şunları buraya bırakayım. Şu an mayomu alayım. And moments later. Evet arkadaşlar. Yaptım. Şimdi bunu çantama koyuyorum. Kaybetmeyin. Yani. Şimdi aldım arkadaşlar. Yuppi artık. Havuza gittim arkadaşlar. Havuza geldim. Telefonumu unutmuşum arkadaşlar. Unutmasaydım. Ama ne? Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi burası spor yeri. Aa, çok güzel bir yer. Ben buraya bırakacağım çantamı, telefonumu. Ay, ay. Nasıl bir şey? Aa. Ay, ay. Ay, böyle fena bir su olamaz. Kar akıyor resmen sudan. Şimdi bir de buna gireyim. Girdim gibi terledim. Ay. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi söylediğim gibi çok böyle sıcak hava. Burada. Normalde böyle değil bu hava. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burası ikinci kat gördüğünüz gibi. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok güzel. İyi. Şimdi havuza gireceğim. Ama ilk güneş kremimi falan süreyim şurada. Bak yapma yerleri falan var arkadaşlar, bakalım. Şimdi ben şu bezimi koyayım.
Yatma bezimi. Neredeydi o? Ha, burada. Evet, burada yatacağım arkadaşlar ben. Şimdi mayom. Asıl mayom bu arkadaşlar benim. Sizi kandırdım resmen. Şimdi şunu sürüyoruz. Güneş kremimizi. Bitti güneş kremimiz. Şimdi bunu da buraya koyduğumuz zaman suyumuzu da içelim. Çok güzel. Şimdi havuza atlıyorum. Arkadaşlar bana şans verin. Acaba güzel olacak mı? Şöyle hadi hadi. Yeah. Hadi dedim. Hoş. Ay bu ne? Neyse. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok eğlenceli. Gerçekten ben bunu böyle uyuyacağım. Bunlar uyuyakalmış herhalde. Bu adam kim? Buranın sahibi mi yoksa? Yok. Sen buranın nesisin? Hiçbir şeyim. Müşteriyim. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Çok korkunç bir müşteri. Ben bunu kaldıracağım. Ay burası çok tatlı. Evet arkadaşlar. Değişik bir hayvan buldum. Bakar mısın? Ay. <laughs> Ay çok tatlı ama gülüyor. Ay bu ne? <laughs> Arkadaşlar çok komik. <laughs> Evet ay çok tatlı. Ay ay ay. Üstüne oturdum hayvanın. Ay mamasıydı. Evet. Arkadaşlar burası da varmış. Burası ne kadar tatlıymış. Böyle taçlı köpek. O taç bana gelmesi gerekmiyor mu? Evet. Tamam arkadaşlar. Birazcık ben güneşleniyorum arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Tadı da güzel. Evet arkadaşlar buranın sahibini bilmiyorum. Nerede acaba? Ay ay aman beni birisi çağırıyor. Ben gidiyorum, benim bacağım nasıl böyle acaba? Evet geldim hanımefendi, beni mi çağırmıştınız? Ben şuradan hemen başladınız mı? Evet ben şuradan şuna şuna bir. Evet anladım. Böyle olmuyor hanımefendi. Open tamam. Böyle bunu açalım. Oldu. Evet arkadaşlar. Bir tane de meyve suyu alalım. Neden bundan para almıyoruz? Çünkü siz, evet siz verdiniz parayı. Yemedim mi? Bu nasıl bir şey? Çok güzel. Şimdi ben yatıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Birazcık da yatma güneş kremi sürelim. Yatarken kullanılanlardan. Şöyle. Birazcık telefonumla oynayayım. Ay, çok güzel. <laughs> Çok güzel bir etraf. Evet arkadaşlar. Şimdi kalktım. Bunları da çantama atak. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel. Çanta buldum. Çanta, çanta çok güzel. Ay tut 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 tut. Çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Şimdi çantayı bırakalım artık. Çıkışta alırız. Yuhuu.
Evet arkadaşlar. İkinci katta böyle. Şimdi birinci kata geçiyoruz. Birinci katta burası var. Evet arkadaşlar. Bu ne be? Aa, benim bir şapkam var. Ha, benim bir şapkam. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan çıkıyorum artık. Biraz da para çekelim diğer yer için. Hazır bulmuşken. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kıyafetimi giyineyim. Biraz da kurulanayım. Çünkü bayağı ıslandım. Kurulanacağım şimdi ben. Şöyle kuruladım. Şimdi kıyafetimi giyeyim. Buğulu kıyafetimi. Evet arkadaşlar, paramı da elimde tutarsam çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yere geldik. Şimdi burası da ikinci yer. Şimdi parayı vereceğim ve geçeceğim. Evet, geçebilirsiniz hanımefendi. Geçiyorum. Arkadaşlar burada şey takmamız gerekiyor galiba. Ben gözümü çıkartmayı istiyorum. Burada kalsın isterseniz gözünüz. Tamam, ben kıyafetimi de giyeyim. Şöyle kıyafetimi giydim. Arkadaşlar köpek maması aldım içecek diye. Nakıp. Ay maması vardı o. Evet. Şimdi buraya bunu takacağım. Arkadaşlar söylemedim. <laughs> Şapkamı da vereyim size. Bunu takayım. Çok güzel hazırlandım arkadaşlar. Şimdi bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Ay, çok güzel bir sepetmiş. Bu çok güzel. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Babamla başka bir zaman pikniğe gittiğimizde falan bununla gidelim. Ben bunu alacağım. Çok güzel arkadaşlar. Ama benim içecekten burada da var. <laughs> Saçım düşmüş. Şimdi ben şuraya deneyeceğim. Arkadaşlar denize düştüm. Aa, babam gibi dün de atar. Bunlar ne? Bunlar. <laughs> Arkadaşlar iki de. <laughs> Şimdi bunu buraya koyayım. Oha. Nasıl bir sepet be? Çok güzelmiş. Evet, güzeldir, güzeldir. <laughs> Şimdi atlıyorum. 1, 2, 3. Çok güzel. Arkadaşlar burada süre de var. Çok güzel. Aferin. Kaç saniye? 3, 3. Ein moment later. Evet arkadaşlar, anladım saniyeyi. 0, 3, 3, 4, 4 arkadaşlar, evet. Şimdi birinci olmayı kutluyorum. İkinci, üçüncü her şey oldum. Kafama göre çünkü. Ama arkadaşlar hemen güneş kremi sürmem lazım çünkü güneş kremi iyi unuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok şaşırdı bütün aile. <laughs> Güneş kremi ile ilgili konuşurken güneş kremi kendisi havuza girdi. Evet arkadaşlar.
Nasıl düdek çaldım acaba? Düdek, evet, düdük çaldım. Düdek değil, kesinlikle düdek değil. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Ben de evime gidiyorum artık. Zaten videomuz da sona erdi. Ben şimdi eve gidiyorum. Eşyalarımı falan bunları bırakacağım. Eşyalarımı aldım. Kıyafetim orada mı? Yok, çantamda galiba. Evet, kıyafetim kayboldu arkadaşlar. Şimdi bunu çantamdan alacağım kıyafetimi. Evet arkadaşlar. Ben artık eve gidiyorum. Size de hoşça kalın diyorum. İyi günler arkadaşlar. Eğer böyle yerlere babamla, yani bu piknik şeyini babamla böyle pikniğe gidelim mi diye yorumlara yazın. Sizin cevaplarınızdan fayda alarak gideceğiz böyle. Gerçekten çok da güzel bir cevap olacağını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü sizin cevaplarınız çok güzel. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil tuşunu açın, bildirim gelsin.